Yunan adalarına gitme niyetiniz varsa bu videoyu mutlaka izleyin. Çünkü Yunan adalarına gidip de ayak bastı parasıyla, sürpriziyle karşılaşabilirsiniz. Önemli gelişmeler var Yunan adaları ile ilgili. Bazı Yunan adalarına girmek için artık cebinizden ekstra para çıkabilir arkadaşlar. Peki bu para kimden alınacak? Bunun şartları ne? Tüm Yunan adalarında geçerli mi? Gelin şimdi adım adım detayları anlatayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Belki sosyal medyada bu haberleri görmüşsünüzdür. Biraz detayını ben aktarmak istiyorum. Yunan adalarına kruvaziyer e, yolcuları için e, ekstra ücret alınıyor. Santorini ve Mykonos adaları için. Bunlar Yunanistan'ın en e, popüler adaları biliyorsunuz. Ama bu yalnızca kruvaziyer e, gemisi, gemisiyle gelen turistlerden alınıyordu. Yani alınıyor. Feribot veya uçakla gidenler bu parayı ödemiyor. Ücretler şöyle, bunları da belirteyim. Belki olur da hani oraya gidersiniz e, kruvaziyer gemileriyle. Çünkü çok popüler. yirmi bir Temmuz otuz Eylül arası, yani yazın ortasında diyeyim, yirmi euro kişi başı ekstra ücret alınıyor. Ekim'de on iki euro, Kasım, Mart yani kış aylarında dört euro, çok ucuzluyor. Nisan, Mayıs aylarında on iki euro ödüyorsunuz. Bunun amacı, yani sebebi aşırı kalabalığı önlemek, kontrol etmek ve altyapı giderlerini karşılamak. Şimdi şöyle istatistik var arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte bir milyon üç yüz elli altı bin Türk vatandaşı Yunan adalarını ziyaret etti. Ee, en çok tercih edilen adalar Midilli, Sakız ve Samos adaları oldu. Tabii ki bakın bu yukarıda saydığım adalara biz gidemiyoruz şu anda kapıda vizeyle. Yani ama dünyadan birçok dünya dünyaca ünlü dünyaca ünlü bir popüler adalar yani bu Santorini, Mykonos dünyanın gittiği adalar. O yüzden oralar çok daha kalabalık, öyle düşünün. E, şimdi gelişme şu arkadaşlar, Yunan basınına yansıyan haberlere göre baktım. Şimdi yeni e, birkaç ada var. Simi, İthaki ve Paxos adaları için tabiri caizse böyle ayak bastı parası alınacak günlük, yani birkaç gün gidip oraya kalacakları için. E, şimdi detaylarını söylüyorum. Günlük feribotla gidip gece ka- kalmayan herkesten alınacak. Yani gün, günübirlik sabah gittin, akşam geldin, o zaman bu sefer senden para alınacak orada kalmıyorsanız. E, bunun ücreti ne kadar? E, bu adalar için bakın Simi, İthaki ve Paxos e, belediye kararına göre üç ila beş euro arasında ekstra ücret. Tam çok bir ücret değil ama böyle bir ayak bastı parası geliyor. Bunun kapsamı yerli veya yabancı fark etmiyor. Türk e, turistler de dahil. E, amacı işte çöp toplama, su tedariki, işte tarihi yapıların bakımı gibi. Hani e, bizde şeyde uygulanmıştı. Gökçeada, işte e, şey e, Bozcaada'da, Gökçeada'da var mı bilmiyorum da bu gibi adalarda bunun gibi bir e, artık ayak bastı parası var. Mesela örneğin Simi'nin nüfusu üç bin civarında, yazın günde beş bine kadar günübirlikçi geliyor. Ya oldukça popüler bir ada. Bu yüzden ciddi altyapı, ciddi yük altında. Bu yüzden böyle bir ayak bastı parası alınacak. Bir de konaklama vergisi var arkadaşlar. Climate Resilience Tax. Bunu e, turist vergisi e, Sanırım bu turist vergisi gibi bir şey. Yani bu ayak bastı parası değil, konaklayanlardan alınıyor. Sizden eğer orada konaklayacaksanız bu bahsettiğim günübirlik e, ayak bastı parası alınmayacak, alınmıyor ama konaklama vergisi alınıyor. Bu daha önce zaten olan bir şey. Yani her ülkede her ülkede var aşağı yukarı. Gece başına yüksek sezonda sekiz euroya kadar çıkabiliyor. Lüks otellerde on beş euroya kadar yükselebiliyor bu rakam. Bunun amacı da iklim değişikliğine karşı altyapı yatırımları. Yani bu konaklama vergisi genelde, genelde her ülkede oluyor zaten. Yani özetle ayak bastı parası tüm Yunan adalarında yok arkadaşlar. Sadece Santorini ve Mykonos adalarında kruvaziyer yolcuları için alınacak. Yani işte böyle lüks e, şey kruvaziyer gemileriyle gelen yolcular için alınacak. Simi, İthaki ve Paxos. Bu adalardan sanırım sadece Simi'ye kapıda vizeyle gidebiliyoruz. O yüzden bizim için bu önemli. Sadece günübirlik gelenler için e, alınacak bu para. üç ila beş euro arasında. Ya zaten bu para çok önemli değil ama e, yani oraya gidip o kadar masraf eden kapıda vizesi, işte feribotudur falan filan üç beş euroyu da zaten verir ama böyle bir gelişme olduğu için sizinle paylaşıyorum. Rodos, Kos, Misil, Mis, e, Midilli ve Sakız Adaları için de şu anda herhangi bir ekstra bir giriş ücreti falan yok arkadaşlar. Yani böyle bir gelişme var arkadaşlar. Yunan adaları da artık e, herkesten, yani yabancı yerli turistlerden ve bizden tabii ki e, ayak bastı parası gibi bir şey alacak bu adalar için yalnızca şu anda. Ama bu bu arada şimdilik sadece ilk olarak sanırım Simi adası böyle bir adım attı. Yani ilk adımı Simi Belediyesi attı. Bunun devamı da gelebilir. Ee, Yunan, Yunan adalarına gittiniz mi bilmiyorum. Gittiyseniz siz yorumunu yapın. Gerçekten çok yoğunluk, kalabalık var mı? Yani bu parayı alma, almalarda Hak, haklılar mı? Yani ne diyorsun, ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Tatil planınızı yapmadan önce siz de gideceğiniz adada böyle ücret var mı? Bunu da mutlaka kontrol edin. iki bin yirmi dörtte acayip bir yoğunluk olmuştu Türklerin Yunan adalarına gidişinde ama bu yıl biraz daha az sönük geçiyor diye duydum ama yine çok fazla yoğunluk var tabii. Ama geçen seneden tabii ki az. Sizce bu ayak bastı parası şimdi Türk turistleri, Türk vatandaşlarını Yunan adalarından uzaklaştırır mı? Yorumlara yazın, tartışalım. Bu ve benzeri gelişmelerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.